1, 2, 3, 4. Başlayalım. Draco'ya buz gibi soğuk olabilirim veya güneşten daha sıcak. Ben radikalim. Tüm ihtiyacım ateş ve buz. Yeni arkadaş istemem. Oğlumu çalar bağırırım. Korkunç kötülük malikanesi bekle beni. Ben ateşim. Tüm ihtiyacım ateş ve buz. Yeni arkadaş istemem. Oğlumu çalar bağırırım. Korkunç kötülük malikanesi bekle beni. Ben ateşim.